Son olarak Berk Oktay'la başrolü paylaştığı Bir Küçük Gün Işığı dizisinde rol alan Seray Kaya, önceki akşam Cihangir'de oyuncu arkadaşı Gökçe Eyüboğlu ile görüntülendi. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Kaya, "Gökçe ile çok özlemiştik, buluşup hasret giderelim istedik," dedi. Yaz sezonunu dinlenerek ve tatil yaparak geçirdiğini söyleyen oyuncu, "Mısır ve Alaçatı'ya gittim, özellikle Mısır gayet keyifli geçti," açıklamasını yaptı. Seri katil rolünde oynamak istediğini belirten 32 yaşındaki güzel, "Çok istiyorum böyle bir rolde oynamayı, Pınar Deniz de bir projede seri katil rolünde oynuyor ve çok başarılı buldum, umarım en kısa zamanda ben de bu hayalimi gerçekleştiririm," ifadelerini kullandı. Seray Kaya'nın, Mabel Matiz'le seslendirdiği Antidepresan şarkısıyla dikkat çeken müzisyen Mert Demir ile aşk yaşadığı iddia edilmişti. Oyuncu, "Hayırlı olsun diyelim mi?" sorusuna, "Arkadaşlar çok teşekkür ederim, çok güzel bir röportajdı," karşılığını verdi.